Evet arkadaşlar, Plants Zombies'in birinci bölümündeyiz. Bu şu an bir bölüm atladım çünkü arkadaşlar diğer bölümümde bir aksaklık oldu. Diğer bölümü atamadım kayıtta. Ondan dolayı arkadaşlar şu an ikinci levele geçtik. Şu an. Hem şu an strateji de olur. Az. Ha bir de size bir taktik vereceğim. Neydi? Zombileri bekleyeceğiz. Diyelim paranız oldu arkadaşlar. Ama zombi gelmiyor. Nereden geleceğini bilmiyor. Bekleyeceğiz. Zombi geldiğinde oraya bitki koyacağınız. Tüküren bitkiyi. Karbon herhalde. Evet. Yine bir şey oldu arkadaşlar. Yani biraz durdurdum. Evet. Ama iki tane geldiğinde diyelim iki tane geldi. Bunu durdurun işte. Bekleyin. Bir dakika sonra ayçiçeklerine parayı veriyor arkadaşlar. Mesela ortadan geldi. Paramız yok. Bekliyoruz ayçiçekleri dolduruyoruz. Koyuyoruz. Bunu alalım. Aha, şimdi zombi dalgası geliyor arkadaşlar. Şu an koyayım bitkileri. Ben level 2'de olduğumdan dolayı şöyle koyuyorum. Çünkü şu an kolay bölüm olduğundan dolayı. A Kiraz geldi. Ya da bitmiyor. Üçüncü bölümdeyiz. Aa, Duballığa geldi. Dubalı. Aa, yine gidelim.
Benim dediğim taktik vardı ya arkadaşlar. Bu zombinin geldiği taraftan koyacağınız bitkiyi. O taktik işe yarıyor. Ama bar geldikten sonra işte şu an açacakları şeyleri topluyorum. Yani topluyorum demiyorum tabii. Koydum. Orada bir tane zombi öldürdükten sonra dalga geliyor. Öldürdükten sonra bir zombiler geliyor yani. Mesela bu ölmeden bir zombi gelmeyecek. Ya da canı azaldıktan sonra geldi. İşte geldiği tarafa koyuyoruz arkadaşlar böyle. Şunu da alalım. Açacağını. Bekliyorum şu an seçtim. Bak geldi, koyuyoruz. İsterseniz bu arada bu zombilerin gelmesi milyon şu an konuşamıyorum. Bu zombileri nasıl geleceğini bilmiyorsunuz. Nasıl, ne zaman geleceğini bilmiyorsunuz. Yukarıda bir şey var şurada. O işte bak patladıktan sonra bir barazan beyin var. Beyin bayrağı var. İşte o bar geldiğinde arkadaşlar şey oluyor. Zombiler geliyor. Onu zaten bilmeyen yoktur. Biraz taktiksel oynamak istiyorum ama şu an birinci bölümdeyiz. Hop. Şunu koyalım. İnşallah ortadan bu dalı kafası kasklı şeyler gelmesin. Bunları da alalım. Alalım biraz. Hadi ya. Ay çiçekleri. Şu an kirazı bekliyorum. Zombiler gelsin, bırakacağım kirazı oraya. Koyalım. Pat gitti. Bir dakika arkadaşlar. Şunu aldık. Diğer bölüme geçeceğim ben şu an. Tamam arkadaşlar, başladık kayıt. Başladı bu bölüm. Aa, şimdi taktikler geldik. Taktiksel. Şu an taktikler işe yarıyor. Alalım kirazı. Bakın arkadaşlar. Biliyorum. Dur bir dakika ya, bir şey diyeceğim ben.
Bir arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Size şu an ses gelmiyor. Çünkü şiirden dolayı. Nedir? Ben kulaklığa taktığımdan dolayı şeyim. Kulaklığa. Sesim gelmiyordu şu an eskiden. Eskiden diyorum. Oyun oynarken. Ondan dolayı şu an geliyor sesimiz. Sesim geliyor yani. Alın şunları. Hoppa. Like atmayı, abone olmayı arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, buradan zombi geliyor. Oo. Çok iyi geliyor dubalı. Bu dubalı ölmezse diğer zombiler gelmeyecek. Yani bu dubalıyı öldürmek lazım. Bir tane bezelye korsak olur. Bunlar bezelye bence. Hadi be. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ben burayı geçeceğim. Görüşürüz.